Ey Adem oğulları, ey yeryüzü halkları, uyuyan ya da uyutulmuş vicdanlarınızı uyandırın. Hepiniz halklar ve yöneticiler, insan kardeşlerinizin insanlık dışı katledilişini seyretmeyiniz. Ancak çok az sayıda vicdan ehli Gazze sayısında sayesinde yeniden dirildi. Varlığına anlam buldu. İnsan olmanın duygusunu tattı. Gazze'nin direnişi, Gazze'lilerin dik duruşu, İslam'ın hakikatinin hala insanlık için bir umut olduğunu gösterdi. Tüm insanlık güvencelerinin bir bir çöktüğünü gördü. Savunmasız olduklarını fark etti. Güvendikleri siyasal aktörlerin iki yüzlü acizliğiyle yüzleşti. Eline Avrupa'nın kentlerinde, başkentlerinde Filistin bayrağı alan herkes ama herkes kendi vicdanlarına yeni bir yurt arayışına çıktı ve bugünlerde bu ses neredeyse İslam dünyasını geride bırakacak şekilde yükseliyor.